Olur.
Hazır mısınız? Sesiniz gelmiyor.
Rezil olmayalım da.
<laughs> Yok canım. Hoş geldiniz bu arada.
Rakipteki bayraklara bak. Hani sanki Nuh'un gemisindeki hayvanlar.
<laughs> Boran yine başladı. <laughs>
<laughs> Toksik.
Araba beni alsaydın ya gider çarpardık.
<clears throat>
Bugün Boran Aykut birlikte girdik. Aykut da YouTube'da bir videoma yorum yapmıştı. <laughs> Birlikte takılalım dedik bugün kulüp maçında. Burayı çok güzel topladım bak.
Oy.
Güzel. Çok güzel oldu.
Evet. Keşke kulüpteki gibi mücadele ettikleri gibi <clears throat> sıralı da mücadele etseler. Sen Tigreal mi oynuyorsun? Evet.
Ben Tigreal var. Aha.
Hı hı.
10 saniye var ultiye. Biraz sabredin. Toplayacağım gene.
Benimle 14 saniyem var. <clears throat> 4, 3.
Topladım buraya.
Abi sen nesin ya?
Boşuna, boşuna ulti kullanmış oldum ha. Çok güzel topladı.
<laughs>
<laughs>
Harikasın.
Eyvallah, eline sağlık.
Sen de eline sağlık. Ama biz de çok tiltiz yani şu anda. Farkında mısınız? <laughs>
Zaten şu kadroyu kulüpte kolay kolay alamazlar ya. Yani gerçek hasarı da var her karakterin. Savunma olarak da zaten iyiyiz.
Evet evet. Girmesek olurdu buraya ya. Kim girdi? Şey. Esmer.
Alamadım.
Arabanın ultisi var mı ki acaba? Biraz toplu dursalar.
Aldım hepsini.
Güzel.
Kagura da güzel beslendi.
<laughs> Vallahi.
Gel.
Seni bekliyorum ultimi etmek için.
Ben bilerek fake attım az önce, toplamadım. Dedim herhalde şey sansınlar, hani ışınlanma sansınlar.
<laughs> Şey yapsana Boran. Öleceksin bak.
Gerekiyor aslında item için de.
Aslında Boran bir kere bir öl gel bence de.
Yani dur.
Bence de evet.
Da ultimi de atayım da gitmeden ultim gelsin bir.
Neyse.
Tamam, ben şöyle ufaktan bu şekilde topladım. Ben de bir kere ölmem lazım çünkü hasar çok yiyorum. Tamam. Bir tane antik zırh aldım.
Gittim.
Esmer alır diye düşünmüştüm ama yetişemedi, neyse. Sağlık olsun. Sen bizi rank maçlarında göreceksin.
Vay. <laughs> Üçü birden ışınlanma attı bunların. Ne anlamda?
Çok komik. Birimiz tilt oluyor, birimiz şey oluyor. Ay hiçbir şey basamadım ben burada. Birbirimizi sakinleştiriyoruz falan. O diyor bana tamam sakin ol alacağız. Ben diyorum ona. <laughs> Ama bugün çok sakindim. Boran çok sinirliydi. Çok yanlış oynadım orayı. Araba neden yürümeyi tercih ediyor ki? Onu anlamadım. <laughs>
Geride kal diyecektim, düştüm.
Ben
Kim dedim ya.
teşekkür ederim. Çok güzel çarptın. Bunlar bir arada. Evet. Yakaladım. Ama kaçtılar. Yedin ömrümü.
Ben burayı topladım da
Yedi.
hasar verecek kimse yok.
Geliyorum, ben geliyorum. Az kaldı. Tek ultim ölürler hepsi.
Tamam, alıyorum.
Ben ulti kullandım, hepsi kaçtı. Girsem onu alır mısın? Alamazsın. Misilleme de atsan.
Arkadaki Mia çok hasar veriyor.
Aynen.
Kahin almam lazım. Ya da Ayaz daha mantıklı. Can çalma çok var. Gel.
Güzel. <clears throat> Biri fiske basıyor. Biri bilmem ne yapıyor. Keşke arabayla gitse. Bak çalıda şey var. <clears throat> Boran sen ayrıl.
Gidemesin mi?
İlla ki o Boran'a vuracak yani.
O oradan nasıl aldı çıktı gitti ya.
<laughs> Geliyorlar.
Ben bir tane hasar çıkarayım en iyisi.
Esmer yanlış yapıyor. Kendi başına girmese, bizi beklese süper olur. Şimdi ben oraya ulti kullandığımda şey yapıyorlar.
Zıplasana.
Bak.
Niye kaçtı?
Kaçıyorlar yani.
İyi güzel tuttun da ulti yoktu işte.
Evet. Benim de canım kalmamıştı. Bizim bir tane kule almamız lazım. Büyük minyonlar harekete geçmezse bunlar çok agresif olacaklar.
Evet.
Şimdi biz bu oyunu veriyor muyuz harbi?
Vereceğiz herhalde. <laughs> Gelin buraya. Burayı toplayın.
Geldim.
Mia gizlen bastı.
Arabadayım ben.
Şunu yakalayamadım, kaçtı.
Koşu yolunu at bir dahakine. Şu kuleyi hemen eritebilirsek çok tatlı olur. Minyonlar geliyor mu?
O fiske kullan herhalde. Evet evet geliyor.
Hadi ya. Stack bırakmış üzerimde.
Tamam Esmer. Geri çekil Esmer.
Bırak düşsün o, bırak. Satacak belli.
<laughs>
15 saniye duralım. Hasar yok çünkü.
Evet evet.
Ultin var değil mi?
Var var. Ultim var ama ben ulti attığımda
Tamam. Ben ultiyi tam şu olduğum yer var ya, bu olduğumuz yer. Tam buraya kullanacaksın. Biraz bekle sadece. Getiriyorum.
maalesef.
Kullan sen. Kullan. Kullan kullan. Düştün mü?
Tabii.
Değil mi?
Popol aldı beni. Güzel. Yine toparladı orayı. Boran alır orayı da. Alır evet. Helal. Güzel de elinize sağlık.
Helalin var.
Ama sen de güzel oynuyorsun Tigreal'i. Ben Tigreal'i hiç oynamadım. Bana kalk oyna deseler oynayamam.
Bak ve makine.
Hepimizin eline sağlık ya. Video için güzel bir şey çıktıysa ne mutlu.
<laughs> Ben çok şey yapmıyorum ya öyle hani sadece güzel olanları atmıyorum. O günkü ruh halime <laughs> bağlı. Nasıl geçtiyse maç öyle atıyorum yani.
Bu F koydu beni kesecek bu ya.
Geldim ben geldim. Bekle arabadayım.
Fisken falan yok mu senin? Bak burada o.
Nerede o? Çok güzel.
Burada aldık. Sen can al. Lori'yi almamız gerek.
Aldım bunları. Çıkarttım dışarı. Bu kadar.
Güzeldi. Popol gel bana vur. <laughs> Son anda kill almazsın be Boran.
<laughs>
<laughs> Ben hiç Katut'la oynamadım. Ay gümüş ben. Oo. <laughs> Çok iyiydiniz ha.
Hı.
Elinize sağlık. Güzeldi yani.
Hepimizin.
Teşekkür ederim bu arada.
Devam ya, devam edelim.
Boran kulübe devam mı? <laughs> Tamam.